KOZAA hissesi 23 Ağustos 2023 tarihinde günü 54,65 TL'den ve 5,78 değer kaybı ile tamamladı. Hisse senedi 54,65 TL'den yaptığı kapanış ile 10 günlük hareketli ortalamaların altında seyrediyor. Hisse senedinin kısa vadeli yönü için 10 ve 21 günlük hareketli ortalamalarının üzerinde kalıp kalmadığı izlenmelidir. Şayet hisse senedi 50 günlük hareketli ortalaması olan 54,8996 TL'nin altına inerse, orta vadeli trend yön değiştirerek sat sinyali verecektir. Benzer şekilde, şu an 54 Türk Lirası 65 kuruş fiyattan işlem gören hisse senedi 250 günlük ortalaması olan 43,59828 TL'nin altına inerse, bu durum uzun vadeli yükseliş trendinin kırıldığı anlamına gelecektir. Bu nedenle, hisse senedinde kısa vade için 10 ve 20 günlük ortalamaları olan 56 Türk Lirası, 27 kuruş ve 57,6075 TL'nin üzerinde kalıp kalamadığı takip edilmelidir. 2.75 seviyesinde bulunan momentum indikatörü hissenin güç kaybettiğini gösteriyor. Bu konumu ile satım bölgesinde bulunan hissede 100 seviyesi referans dönüş noktası olarak takip edilmelidir. Bu seviyeden dönüş yapılması halinde gösterge pozitif sinyal üretmeye başlayacaktır. CCI indikatörü 62.04 değeriyle hissenin satım bölgesinde olduğunu göstermektedir. Hisse en son 2 gün önce 100 aşağıya keserek aşırı satım bölgesine girdi. RSI indikatörü 46,42 seviyesinde olan hisse, en son 37 gün önce 70 seviyesine aşağıya keserek sat sinyali üretmeye başladı. MACD indikatörü en son 34 gün önce hareketli ortalamasının altına inerek sat sinyali üretti. Stokastik osilatör en son bir gün önce 20 seviyesini yukarı yönde keserek al sinyali üretmeye başladı.